Asfalt ve altyapı sezonunun başından bu yana ilçenin dört bir yanını rahat ve konforlu bir ulaşımla buluşturmak için yoğun bir çalışma sergileyen Karatay Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler ilçe merkezindeki Sarı Yakup, Erler, Erenler, Saraçoğlu, Fethi, Karaaslan ve İstiklal Mahallesi'nin yanı sıra merkeze uzak Karakaya Mahallesi ile daha birçok mahallede çalışma yürütüyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, ilçenin yaşam standardını her yönden yükseltmek adına yüksek tempoda bir çalışma sergilediklerini ifade etti. Kılca, amacımız güvenli ve konforlu ulaşımı ilçemizin tamamına yaymak. Bunun için de ilçemizin dört bir yanında adeta bir asfaltlama seferberliği başlattık. Muhtarlarımız ve hemşehrilerimizden gelen taleplerin yerine getirilmesinin yanı sıra planlı, programlı ve gayretli çalışmalarımız neticesinde ilçemiz bu noktada ciddi bir mesafe kat etti. Karatay için bu yoğun tempoyu ortaya koyan tüm ekip arkadaşlarıma da bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum, dedi.